Merhaba arkadaşlar, biz de Minecraft Skyblock'a başlarız ama Semih'le ben tek başıma çektiğimi biliyorsunuz. Bu ne lan? Ekrana bir şey geldi. Yanımda bu sefer de Semih var. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Şimdi ne yapacağız? Ben bu arada farklı Semih'in premium olmadığı için farklı serverdayız. Yani crack'ti. Üzerimde de diamond set var. Çünkü server otomatik olarak veriyor. Oğlum ne yaptın? Hepsini niye alıyorsun? Koy şuraya.
Al al bunu.
Oğlum şuraya koy, düşüreceksin.
Baba 25 tane elmas verdi.
25 mi? Tamam.
Hı.
Kanka ben texture pack değiştirsem ya da değiştirmeyeceğim. Kaktüs falan kötü gözüküyor da ya.
Sen şimdi bu ağacı falan kıra koy, ben hemen şey gidiyorum.
Bir dakika ben şey yapayım. Bir dakika değiştireyim bu texture pack'i. Nerede o? Ne yapıyorsun lan?
Bekle. Mert gideceğim.
Tamam. Dark pack. Dark pack. Texture pack değiştirirken. Dur şimdi şuna bakalım. Tamam, kaktüs normal. İyi. Dark pack'teyiz şu an. Dark pack. Şimdi ilk ne yapalım kanka, bak benim bir taktiğim var. Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şimdi oradan çık bir. Gel şunun üzerinde, şunun üzerinde dur.
Neyin?
O çimen yani kazdığım yerin orada dur. Yani benim arkamda dur.
Hey Mert.
Ha.
Mert, Mert, Mert. Önce bir zırhını falan çıkart bence.
Aynen. Düşüyoruz müzeriz. Vallahi korkuyorum.
Sadece şeyle kalsın. Kürek.
Tamam.
Tamam.
Çekil. Dur bak sen şunları kazıyorum, tamam mı? Şunları alıyorum. Toprakları alıyorum. Çekil.
<laughs>
Ne kadar komik ha. Sen nasıl enchantlı yapmıştın şeylerini? Sen, oğlum şu toprakta şey yapma.
Tamam abi kızım.
Kızarım ben be. <laughs> Çekil şimdi. Şunu bir dakika.
Mert.
Ha. Allah oyun çok kötü kastı. Ne oldu?
Mert ne olur bak şu küreği versene 2 dakika.
Kanka her yeri kazma ha. Tamam mı?
Bir sen ver.
Dur. Abi kanka çok pis la. Abi FPS 5. FPS 5. Attım kanka. FPS çok pis.
Şeyi markete gitmeyi biliyor musun?
Sen bana öğretmen. Warp Shop, Warp Shop mu? Warp adı.
Hı hı.
Tamam. Ya uf, çok kötü kastı. Müthiş kastı.
Git şimdi ben gel diyene kadar adaya kadar gelme.
Abi droplanıyor. Abi 2 1 0 FPS gördüm. Abi 0 FPS nedir?
Tamam. Hadi.
Tepkisiz ya.
Git markete.
Bir dakika kanka dur, çok kasıyor. Ben şöyle havalı havalı gideyim daha şimdi 36 gene düzelmedi. Oğlum şunları alma. Of abi 8 2.
<laughs>
Abi delireceğim ya.
Abi niye böyle?
Hadi git.
Oyundan çıkıp gireceğim.
Gitsene oğlum markete ya.
Ha?
Markete gitsene.
Bir dakika. Bir dakika var. Şu herhalde şöyle. Bir dakika. Evet arkadaş.
De daha gelme adaya yoksa düşersin tepe al.
Tamam, <laughs> evet arkadaşlar geri döndüm. Video şey dolmuş kapasitesi, bir sürü video vardı. Onları silmek zorunda kaldım. Evet, marketten ne alacağım? Bizim kaç paramız var ona bakalım. Kaç paramız var? 750 az bence. Cobblestone alıyorum kanka. Cobblestone, cobblestone.
Hayır, toprak al.
Toprak var oğlum. Ben 38 tane toprak var.
Cobblestone'u benim bildiğim bayağı veriyordu. Bayağı 400'den fazla falan veriyordu.
38 tane var bende. Dur ama şey, cobblestone nerede? Stone brick falan var sadece.
Pazar yerindeki en baştaki pazar yerine.
Ha adam yere kaktüs attı, 2 tane ben de aldım. Astas. Bir dakika, burada herhalde, burada aynen, bu yok, burada değil, şurada.
Yine bir şey verdi ama ne verdi bilmiyorum.
Herhalde şuralarda. Burada da değil. Kanka şu Nether Wart'lar çok para ediyor biliyor musun? Ben oynamıştım. Bayağı para ediyor. Abi yok ya.
Tamam.
Tamam. Şimdi tamam, muhabbet çok güzel. Abi hep odun modun var, başka yok ya. Odun var, Nether Wart'lar var, bu kadar. Cobblestone'u göremiyorum. Ha buradaymış la.
Bir de top.
Abi cobblestone şey olmuş, kapanmış.
Ya Mert, illa ben mi geleceğim?
Hayır sadece stone brick var. Bu. Ha tamam gelmeye gerek yok, gelmeye gerek yok. 165 liraya 64 tane veriyor. Ha sel dedim la. Yok yok, 250'ye 32 tane veriyor.
Ya salak oğlum, mal mal şeyler yapma.
Bak 32'ye 200, 250 liraya 32 tane veriyor. Evet öyleymiş.
Neredesin?
Dur dur.
Buldum.
Bak şurada.
Galiba.
Bak şu.
Şuraya tıkla. Ha, aha, o tepeye tıklayacaksın işte. Şuraya zıpladım yere.
Tam tıkladım ama bayağı para ya. Şimdi bizim para sıkıntımız var.
Şimdi ben kömür alacağım. Seninle fırın yapacağız.
Tamam sen al, ben şeyim, adaya gidiyorum.
Tamam gidelim. Ben şu elmasları satsam mı ya? Bayağı para ediyor çünkü.
Abi aşağı düştüm.
Ciddi misin?
Evet seni döveceğim. Şaka la şaka, ağacın üstünde doğdum. Ulan mı gidiyor. Oğlum bak.
Oo, balta attı bile.
Demir mi? Yok.
Hayır.
Diamond mı? Tamam.
Mert elmasları satıyor mu bak?
Saat kaç lira ediyor elmas bir tane?
Bayağı ediyor.
Bende 5 elmas var da. Tamam dur ben satayım la, benim param olsun işte. Tamam yarısını bana at, bekle geliyorum. Yarısını bana at.
La, sattım bile hepsini de 3000 lira mı oldu?
Oha tamam iyi hani. Oğlum şey, bir dakika, Jerry Anteri'de kaç lira veriyor biliyor musun?
Ne alayım şimdi marketten? Ne?
Jerry Anteri serverında şey kaç lira veriyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Başladığında 20.000 veriyor.
Aferin.
Sana. Oh my god. Elmasa bir dakika sell diyoruz.
Ne alayım şimdi?
Elmas tamam. Şimdi sen ne al? Şey al, kaktüs al biraz. Hem kumla kaktüs al. Gel gel aşağı gel. Yok, aşağıda değil.
Kum ve kaktüs mü?
Kum ve kaktüs, çünkü kaktüs farmı yok. İlkten kakao farmı yaparız. Şimdi benim dediklerimi alacaksın, tamam mı?
Kakaolar çok pahalı ama burada değil mi ben sana şimdi?
Kaç tane? 4 tane bir olsa yeter yani. Sen beni dinle. Neredesin?
Arkana bak.
Tamam. Şimdi
Gel gel bak kakaolar şurada gel.
benim dur bak, kakao kaç lira?
Burada. Yok lan burada değilmiş. Neredeydi o? Aha şurada şurada. Kakaoyu hatırlamıyorum ama bakayım. 300. 3 tanesi 300.
Sen bu pumpkin oğlum, nereye bu? Bu seed seed.
Ha, ben onu kakao diye aldıydım. <laughs>
<laughs> Sen döverim. Bana öyle alırsan. <laughs> Bakalım bakalım başka.
Kakao yok ki başka markette. Ben dün
Kanka bir dakika. 2 dakika video durup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bir şey bakmıştım da. Ne? Neredesin?
kum alayım mı?
Abi bende 2 tane elmas set var.
Birini bana at o zaman.
Oğlum harbiden var la.
Enchantlı biri.
Hayır, enchansız ikisi de. Gel gel gel, bak buradayım, bak köşede. Bak arkana bak, arkana arkana. Bak orada bak, buradayım bak bak elmas kılıç vuruyorum. Bak bak buradayım bak. Aa, arkandayım mal.
Görünmüyorsun lan.
<laughs> Bak su var ya orada, çeşme.
Bekle bakayım.
Bak burada.
Aha.
Gel gel. Aa, adam geliyor bir tane, bir dakika.
Git lan.
Atayım mı? Abi bana bir tane pickaxe falan gelmiş.
Dur bekle atma. Lan. At bana da geldi hepsi.
Adam geldi, bir dakika, al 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 bekle.
Dur.
Ya adada atarım ya, adada atarım, boş ver.
Göt. Hemen beleşe konmaya çalışıyor göt.
Şey kaktüs, şey al, kakao aldın mı? Kakao yok mu?
Kakao yok markette.
Aşağı bakalım. Ya muhtemelen vardı çünkü kakao bayağı para eder.
Aa dur dur tamam. Aşağıda bir market daha var.
Tamam.
Ama orada da sadece renkler falan var yok.
Tamam yukarı çık. <clears throat> Diyor ki her şey ucuz diyor. Gidelim mi lan? <laughs> Aşağıda ha bak burada kakao. Aynen burada.
Nasıl göremedim?
Diyor. Oha 8 tane 850 lira.
Alayım mı?
Al bir tane kanka, ben kum almaya gidiyorum. Ay kum değil, ben odun alacağım. Sen sadece al.
Aldım.
Tamam.
Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Abi çok pahalı her şey ya. <laughs> Gel tamam, sen gel benimle. Abi kara odun mu aldım? Bir dakika beyler, kapatıyorum videoyu. Evet arkadaşlar <laughs> geri geldim, zil çaldı kapı. Evet şuradaki, dur şuradaki odunu alayım.
Mert paran yetecek mi?
Abi param yok. <laughs> Sen al. Bak şu en sondaki ağaç var ya.
Hangisini alayım?
Bir stack al aşağıda aşağıda. Abi bak bu. Hı hı. Al ondan.
Bu değil mi oğlum?
Evet o.
Bak tam önde durun değil mi?
Evet.
Tamam.
Alınmıyor mu?
Bir sürü aldım bayağı bir.
Tamam gel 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 sen. Şimdi şeye git, eve git.
Mert istemediğimiz kadar aldım.
Eve. Tamam. Allah la oğlum la la. Bak bütün setlerini chest'e bırak.
Adaya mı gideyim?
Setlerini chest'e bırak. Abi ben de dur set. Tamam o deri set kalabilir, deri set kalabilir. Aa baya ben baya şey almışım ya, bir dakika.
Mert cobblestone lazım şimdi bize. Bakayım param ne kadar.
Ben de baya var, baya var. Ben açarım, bir dakika çekil. Ben de baya var. Cobblestone generator yapalım ya. Yapma.
Yap.
Tamam dur çekil. Çekil o. <laughs> La. Oh düştüm düştüm lan.
Salak. Üstünde bir şey yoktu değil mi?
Çok pis neler vardı. Ama bak bak gördün mü taktik?
Oo adada da adada. Aha, çarptım hepsini.
Bile bile yaptım oğlum onu. Ne yaptım biliyor musun? Island yazdım direkt <laughs> buraya doğdum. La olma lan hepsini ver ver ver. Ver lan.
<laughs> Oğlum çarptım hepsini.
Ver. Hadi. At hepsini. At. At hepsini. Evet arkadaşlar gene geldim. Oraya bundan işte durdurmadan önce görürsünüz bip koyacağım çünkü bip. Annem odaya girdi.
Mert, Kit, Animals yaz hepsini bana at.
<laughs> Neden?
Dediğimi yapsın.
Abi yazıyorum kit animal. Ha tamam bir geldi. Oha dur lan ne yapacağım bunları? Sen de alsana.
Ya at hepsini at.
Sen de alsana.
Aldım ben. Hey, işte bayağı bir büyük çiftlik yapacağız işte. Ben de aldım.
Bekle daha yapma ama. <laughs> Yapma daha.
Köylüyü de atsana.
Ha?
Ha, at. Köylüyü at köylüyü. Sen de.
Attım.
Hayır sen de.
Köylü hiç elleme. Bence hiç elleme köylü.
Kanka takas yaparız.
Tamam. Ha hatta market açakla bekle. Dur. Ben bir çit yaparım.
Dur ben şimdiden yeni bir chest yapmam lazım ama benim.
Yap. Büyüt chest'i. First leg me hide. Dur la mikrofon la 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 mikrofon la la mikrofon. Tamamdır.
<laughs>
No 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 no.
Yarın yine maç var.
Ne maçı? Aa dur köylü bende la.
Bu
Ana yanlışlıkla köylüyü koydum.
yalancı.
Yalancı. Kanka spawn'ı satıyorlar mıdır ya? Baksana bir yaz. Spawn'ı satan var mı yazsana bir. Zıpladım lan shift'e basarken.
Lag girdi bekleyin.
Aa. Yazdın mı?
Aynen. Görmüyorum altta.
Oha dur dur. Şu Tahsin'in yere gidiyorum ben ya.
Tamam git, bir spawner varsa bak bakayım kaç lira. Ondan alırız belki. Kanka sende kaç diamond var? Hı?
Sattım hepsini, bir tane var.
Tamam. Bende de iki tane var. Bir tane daha satalım da birazcık daha para eder. Gel al sen şunu da al al. Tamam boş ver.
Dur bekle, Nether bloğu var. Huni var. Kaktüs var. Yumurtalar var. Demir var.
Kaktüs kaç lira kaktüs?
Kaktüs mü? Bekle bakayım.
Orada kaç lira?
Bakacağım.
Abi mikrofon çok gıcık oldum, kayıp duruyor.
Kaktüs. 4 tanesi 550 lira.
Aa çok fazla.
Neresi ucuz lan?
Ne kadar ucuz ya. <laughs> 5 700 liradan 5 lira düşmüş. Ne kadar ucuz ya.
Aha.
Ne kadar kuma.
Yo oğlum, adam fena büyütmüş lan odayı. Çok güzel olmuş odası.
Bakayım mı bir kopya çekeriz ya da boş ver ya. Adada TP olmak olmaz.
Oğlum portal bile satıyor adam, düşün.
Portal.
Yok lan pardon, portal yapmış daha doğrusu.
Spawner'a baksana, spawner satıyor mu diye sor. Abi la la la. Abi kapısından aşağı düştü. Abi ben ne koyuyorum böyle? Yok diyor. O zaman boş ver. Her şey var diyor adam bir de ya.
Ya yumurtayım artık.
Manyak ya manyak.
Vay tamam, şimdi buraya ben çiftlik kuruyorum.
Bekle bekle la dur. Oğlum bana enchantlı kit geldi.
Lan yapma lan.
Al.
Gelsin işte.
Kanka chest yap, chest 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 yapıver.
Bir daha mı?
Evet. Çünkü yetmeyecek benim itemlar. Aynen yetmeyecek.
İki tane daha yapıyorum o zaman.
Yap.
Yaptım.
Abi yay var. Ne yapacağım ben yayı ya? Dur bekle bak bekle. Bak burada setleri alalım, setleri oraya dizelim. Bir tane daha chest yap. Bek setleri al. Bak.
Aldım.
Bekle.
Kılıç falan her şeyi buraya koyalım. Diğer chest'e koyalım ya. Ivır zıvırları
Tamam bir tane daha chest yap. Bir tane daha chest yap.
Mert, adayı chest'ten mi yapacağız?
Hı. Evet. Yap sen chest.
Tamam.
La kedim yavlıyor la. Deli, deli, bu deli. Froze. Şimdi sen bana enchantlı şeyleri at. Ne desem zırhları at. Hatta buranın...
Pantolon sende, enchantlı pantolon sende ama.
Tamam.
Tamamdır.
Tamamdır tamam. Ben oha ben de bir sürü oğlum ben sürü kırık taş geliyor la baksana. Elimde bir sürü.
Dedim ya oğlum. Veriyorsun ya.
4.64'lük.
Bir sürü 64'lük var değil mi?
Abi çok güzel. Ha?
Bir sürü 64'lük var değil mi?
Evet 4 tane.
Çok güzel server.
Bence de. Yani kırmanızı öneririm.
Premium olsa bile yani buraya gelirim. Arkadaşlar bir de server'ın IP'sini aşağıya yazarız.
Aynen.
İsteyen girip oynasın.
Hani gene JRNTL'ye girebilirsiniz ama kanka şey yap. Gel al al gel gel şundan yap. Şundan şey yap. Ne desem çit yap. Ondan çit yap daha güzel olur bence.
Nasıl yani cheat?
Yani çiti taş çit yap. Daha güzel, daha güzel.
Nasıl yapılıyor?
Aynı ya chest ver sen bana at. 3 tane işte dizeceksin alt alta. Yatak yapar gibi.
Ha, kırık taş basamak mı?
Hı hı. Basamak değil la ver. At sen bana bir. Atar mısın?
Basamak değil la ben. <laughs>
<laughs> Bak kırık taş duvarı. Oo.
Ha, onu mu diyorsun?
Hop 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 hop. Bekle.
Oğlum gerek yoktu ya. Kırık taşları sadece adayı büyütmeye yapalım.
Ya bir sus ya. <laughs> Dur. Al. Attım.
54 tane.
Fazla değil mi?
Hayır.
Sen hayır bak hepsini ayrı çit yap. Hayır hepsini ayrı.
Öyle yapacağız zaten.
İneğe yap şey ayrı yap. Ama o bir dakika. Bir dakika şunu yapacağız dur dur.
Önce bir adayı tamamen büyütmemiz lazım ya.
Hayır hayır bir bekle. Bekle. Ben buldum bak. Bekle. Ne yapacağız biliyor musun?
Biliyorum.
Hayır. No. Bilmiyorsun. Bak. Şimdi.
Fena troll oldu ama.
Bir dakika.
Evet söyle.
Kanka dur.
Duruyorum.
Tamam.
Bir an chest'i elimden aldım sandım ya.
<laughs> Chest elinden nasıl alayım?
Ne bileyim.
Ne bileyim oğlum. <laughs> Benim ki. Abi bulutlara geliyor kötü olmuş ya. Biz bulutla ne yapacak ya? Bizim bulutlarla işimiz var kanka bulutlarla. Bum. Bum. Allah yanlış koydum.
Ivır zıvırlar şurada.
Abi buluta geliyor, çok saçma. Ben bulutları kapatacağım ya. Ya da kapatmayayım. Aynen kapatacağım. <clears throat>
<clears throat>
Nerede la bulutlar? Ya da görmüyorum herhalde.
Boş ver.
Bak.
Bakıyorum.
Bak.
Baktım.
Bak biz bütün itemlarımızı buraya taşıyacağız. Bak ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bütün itemları buraya taşıyacağız ya.
Hayır.
Bura full hayvan yeri olacak, anladın?
Evet.
Aktivite yaptığımız yerler.
Tamam. Tamam.
Sen oradaki chestlerdeki bütün bak chestlerdeki itemları doldur kendine, tamam mı? Doldur.
Hayvanları mı?
Hayır, chestleri.
Neden?
Doldur sen kendi envanterini.
Sen chestleri buraya mı koyacağız?
Hı hı.
Tamam. Yalnız altı sağlam almamız lazım.
Böyle düzenli olsun. Ne?
Alt tarafı sağlam almamız lazım. Düşebiliriz. De yanlarına korkuluk yaparız. Aa dur dur. Bekle, ben şu korkulukları şimdi burada koyacağım.
Koyma la, ben daha bitirmedim. Sen nereye koyuyorsun? Dur bekle, ben bunu daha yapacağım.
Kenarlara.
Sen
Ya niye kırayım o zaman? Yap önce bir. Adayı bu kadarcık mı büyüteceğiz?
oğlum hayır, orayı daha büyüteceğiz. Hani oraya
Ha, senin yaptığın gibinin aynısını mı yapayım? Hayvan yerine.
yani hayır, mesela burada eşyalar habire burada sadece burada eşyalarımız olacak, tamam mı? Burada sadece eşya chestlerimiz olacak. Ora aktivite yerleri.
Ama burası çok fazla şey, buraya hayvan yeri yapalım.
Hayır. Bak sen beni dinle, tamam. Dinleme ben.
Hem fazla yatak koymamıza da gerek kalmaz.
Aynen. Çekil. Hop. Çok risk.
Sen burada kalırsın.
Çok riskliyim adamım. Ve hayvanlarla yatacağım.
Mert bayağı sonunda anladı.
Ha, bana tag life yap. Bir tane blok. Ha tamam. Ah düştüm.
Salak.
Hayır.
<laughs> Ben şunu çarpayım yine.
<laughs> Hayır alma, hayır sana alma diyorum. <sighs> Ya oğlum alma dedim illa ya.
<laughs>
Bak sen itemları dolduran buraya.
Sen bu oku niye aldın? Bifteği de benden fazla almış. Al sana bu kadar. Alsana Mert, attım. O yine 3 tane şey verdi.
Abi şunlara bak. Müthiş la, bir sürü itemimiz var. First level.
Ben şu elmasları satıp da geliyorum.
Sal. Ben şu chestleri şey yapayım.
Abi her öldüğünde diamond şey mi veriyor?
Ne?
Her öldüğünde diamond şey mi veriyor?
Hayır.
Evet, bana şimdi diamond verdi.
Adını genişletince veriyor.
Ha? Ha.
Adını genişletince. Ne istiyor marketten söyle alayım.
Hiçbir şey. Oo.
Keşke çikolata olsaydı.
Çikolata sever. Oğlum chest kırdım, chestler yok ya. Şimdi ben bunu kırmak istemiyorum.
Odun alayım mı?
Hiç gerek yok şu an. Ben sana al deyince alırsın. Tamam abi.
Tamam. Şu enchant almayalım ya.
Ay hiç gerek yok. Bum bum bum.
O değil de server'ı çok fazla yüksekte yapmışlar ya. Bulutların içinden geçip duruyoruz.
Amin.
Sinirime gitti.
Ha?
Sinirime gitti.
Tamam. At şunları ya. At. Bana neden 42 tane çit atıyorsun? Bana neden mi açıkla?
Ne olsun?
Kanka ha?
Mert. Mert.
Ne?
Nether'a da gider miyiz?
Bir dakika.
Nether'a gider miyiz? Sen onu söyle.
Kanka sen ne yaptın?
Ne yaptın?
Orman ağacı odunu almıştın ya.
Hı.
Hepsini neden şey yaptın kanka? Hepsini neden çevirdin? Onları çevirmeyecektin ki.
Ne yapacaktım?
Çevirmeyecektin, öyle kalacaktı.
Neden?
İşte öyle. Onun sırrı öyle.
Ya Mert.
Bir tane birazcık daha al ondan. Yürü git, bir tane daha al. Biraz.
Kaç tane alayım? Şu en sona önde durduğum değil mi?
Al işte. Hı hı. Hayır, en sondaki işte ha. İşte ne fark eder?
16 tane yeter mi?
Ya yeter yeter.
Keşke artanla bırakabilsek. Çok para gidiyor.
Abi. Abi.
Mert aklıma ne geldi?
Ne?
<laughs> Yapsam mı ama?
Ne lan söyle.
Bataklığa bir şey ekiyorduk ya.
Ha, nedir var?
Aynen.
Onu yap. O müthiş para kazandırıyor.
Ekeyim mi?
Ben onu sana söyleyeyim.
Ama satamıyorsun burada.
Satıyorsun ya, sat yani, atma ya. Ama çok para kazandırıyor. O zaman boşu boşuna koymuşlardır yani, hani ne desem. Olmaz. At şunları. Oh me like you do. Oh me like <laughs> çok pis salladım bunları. Bir tane şey alak.
Harbiden lan satamıyorsun onları yaptıktan sonra.
Abi kötü o zaman. Server çok kötü diyemeyeceğim.
Açlık çok sıkıntı.
Geliyorum Mert adaya.
Gel.
Geldim. Şimdi geldim.
Şimdi
Mert uygarlık mı kuracaksın oğlum? Ne bu şey? Büyüklük.
buraya itemları koyacağız. Yani bir sürü chest olacağı için. Oğlum tamam. Bak iyi izle şimdi. Aa. Hayır, chest'in şey. Bu kanka buralara koyma, ne yapıyorsun sen? Buralara chest koyacağız. Şuralara. Sen ne yapıyorsun deli?
Sonlara koymayayım mı?
Ya bekle, sen sadece bırak bana, tamam mı? Sen şimdi koyma, ben sana koy deyince koyarsın.
Tamam.
Kanka şuna koyma dedim, illa koyma dedim ya. Koyuyorsun ya. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Şuraya bir sabitleştirelim. Chestler nerede diyecektim. Hı hı.
Tamamdır. Bölüm acaba kaç dakika oldu onu bilmiyorum. Aa, bence bu bölüm bitirelim şimdi.
Video dışı yapacak mıyız?
Yaparız, sonra bir daha açarız videoyu.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bölümde bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Benim kanalımın linkini açıklamalarda bulabilirsin.
Evet. Bay bay, görüşürüz.